İmam-ı Gazali diyor talebelerine ders verirken dedi ki ben vefat ettikten üç gün sonra benim mezarımdan çıkarıp bana sarılabilir misiniz? Talebeler hayır deyince diyor dedi ki öyle arkadaşlar edinin ki sizi kabirde bile yalnız bırakmasınlar. Allah Resulü Aleyhisselam Ebu Zer radıyallahu anh'a ne buyuruyordu? Ey Ebu Zer diyordu gemini yenile çünkü deniz çok derin, değil mi? Kırık tahttan olmasın, su kaçırmasın. Azığını tamamla çünkü yolculuk pek uzun. Yani insanoğlu değil mi? Bir memleketine giderken bile yanına çörek, börek, elbise, ayakkabı yedek alıyor işte. Biz de ebedi bir yurda gideceğiz. İnsanoğlu azığını burada götürecek ahirete. Sırtındaki yükünü hafif tut. Çünkü tırmanacağın yokuş oldukça zor. Amelinde ihlaslı ol. Çünkü seni görüp gözeten bir Rabbin var diyor Allah Resulü Aleyhisselam yani. Anne karnındaki çocuk diyor lisan-ı halla Allah Azze ve Celle dese ki ya Rabbi işte benim bütün ihtiyaçlarımı bu hortumumla sağlıyorsun. Bu ele, ayağa, dişe, damağa, göze, dudağa ne gerek var diye. Diyor ki Allah Azze ve Celle ona diyecek ki ey kulum ben seni öyle bir dünyaya göndereceğim ki bu her şeyin dediğin hortumun kesilip atılacak. İşte orada elin, ayağın, dişin, damağın, gözün, dudağınla bütün ihtiyaçlarını gidereceksin. Bu adam dünya hayatına geldi. elli sene yaşadı, altmış, yetmiş, yüz sene yaşadı. Allah ona makam, mevki, şan, şöhret, asalet, servet verdi. O da diyor hayatında dini bulundurmadıysa o da dese ki ya Rabbi işte dünyada bana her şeyi verdin. Bu namaza, oruca, hacca, zekata, ibadetlere, amellere ne gerek vardı dese Allah Azze ve Celle ona da diyecek ki ey kulum ben seni öyle bir dünyaya göndereceğim ki orada insanın arabasına, servetine, suretine değil ibadetlerine ve amellerine göre değer verilecek. İşte Allah Azze ve Celle ahirette bizi utananlardan etmesin yani. Rabbinin emri gelip melekler sıra sıra dizildiği zaman o gün cehennem getirilir, insanlar yaptıklarını birer birer hatırlar. Fakat bu hatırlamanın ne faydası var? Yekulu ya leyteni kaddemtu li hayati. Keşke bu hayatım içinde bir şeyler göndermiş olsaydım insanoğlu der. Artık o gün Allah'ın azabı gibi hiç kimse azap edemez diyor ayet-i kerimede Rabbimiz.